Efendim Gamers Kral Oyun'a eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir istek maçı yapacağız. Belçika Fransa maçı sizlerle olacak. Keyifli seyirler diliyorum. Bir tarafta Mbappe, bir tarafta Kevin De Bruyne.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
Everyone, please welcome our players.
Muhteşem bir manzara, tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Ulusal marşlar için ayaktayız. İlk ülkenin marşını dinledik. Şimdi sıra diğer tarafta.
Bu karşılaşmanın önemi büyük.
Yani şartlar ne olursa olsun bu iki kulübün bir araya her gelişinde ortaya ne gibi manzaralar çıktığını biliyoruz. Kaybetmek gibi bir seçenekleri yok. Bu da herkesi diken üstünde tutacak, hareketli, çılgınca bir karşılaşma daha izleyeceğimiz anlamına geliyor. Bana sorarsan taraftar oyunculardan daha gergin. Havada bile hissediliyor. Gel de gösteri maçı olduğunu anlat.
Ve başladık. Belçika Fransa'ya karşı. Lukaku, De Bruyne, De Bruyne. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi? Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı. Direkt vuruyor. Direğin yukarısına.
De Bruyne sert ama kontrolsüz vurdu. Rakibi korkutmayan bir deneme.
Hernandez. Barcola. Mbappe. Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu. Lukaku ağır baskı altında. Ve top havada. Kaleyi deneyecek. Çok azimli bir futbol oynuyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Topu uzaklaştırdı. Fransa için güzel bir karşı atak şansı. Camavinga ilerleyecek bir yol buldu. Çok güzel fırladı. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Hernandez. Ağır baskı meyvelerini verdi. Openda. Lukaku. Yakıştı şans. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şutu gönderdi. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Topu kapıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. De Bruyne. Gol! Belçika golü buldu. Ve öne geçiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Belgium after thirteen minutes is number seven, Kevin De Bruyne.
Fransa şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Camavinga. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Çeyrek saati geride bıraktık. Fransa topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Hedefini bulamadı. Konate. De Bruyne. Openda. De Bruyne. Şansını deneyecek. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Çok klas bir bitiriş. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Belçika skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalışıyor.
Barcola! Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Castagne. Belçika kısacık süreye iki gol sığdırdı ve iki sıfırlık skorla kontrolü eline aldı. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Castagne. Güzel paslar. Onana. İlerlemenin... Onana! Top boşta.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Güzel bir bölgede enfes bir karşılama. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Mbappe. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Tchouaméni. Lukaku mücadeleden galip ayrılıyor. Tchouaméni. Kounde. Dembele mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Barcola müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Lukaku. Openda. Saliba. Aradan gönderiyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Openda. İleriyi gördü. Lukaku. Bakalım ilk kim yetişecek? Hernandez topu oyunda tutmaya çalışıyor. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Hernandez. Saliba. Tchouaméni. Kounde. Camavinga. Hernandez.
Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Net ve isabetli paslar. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Konate. Camavinga ayak koydu. De Bruyne. Onana. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ve müdahale geldi.
There will be one minute added time.
Lukaku. Onana. Camavinga. Kunde. Dembele. Ve ilk devre tamamlandı. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat? Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet.
Everyone, please welcome our players.
Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor. Belçika iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar. Yeniden bir aradayız. Vites yükseltiyor. Onana. Sol kanattan güçlü bir hücum. Camavinga. Geçit vermiyorlar. Saliba. Camavinga. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Barcola. İyi okudu. Etkili bir hamle. Onana. İlerliyor. Kunde topu kazanmak için iyi mücadele etti. Barcola. Aradan bir pas. Offside'e yakalandı. Onana topu geri almayı başarıyor. Kunde. İkinci yarının hemen başında skor iki sıfır. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Lukaku.
Topa ilk kim yetişecek? Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Başarabilir mi? Enfes bir müdahale. Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Openda, Saliba ve pasa müdahale geldi. Barcola, Mbappe. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Pas isabetsiz. Geçmeyi başardı. Güzel bir fiziksel mücadele. Camavinga. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Ve müdahale geliyor. Mbappe. Müthiş bir pozisyon.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Castagne. De Bruyne. Güzel bindirdi. Castagne. Castagne. Günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. De Bruyne. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Ve topu kaptırdı. Dembele kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. De Cuyper. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Camavinga. Top boşta kaldı. Openda. Onana. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ve atakları şimdilik sona erdi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Konate. Hernandez. Daha iyi paslar gördük. Mbappe.
Openda önü açık. Fransa için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Mbappe offside pozisyonunda. Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Substitution.
Olise oyuna girmek için kenarda. Hocanın nasıl bir taktik düşündüğünü az çok tahmin edebiliyoruz.
Evet, bence tüm riskleri almanın tam zamanı.
Mbappe. Hakem devam diyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Rabiot. Evet, düdük geldi. Karar faul. Tereddüt etmedi. Direkt kırmızı kart. Sinirler geriliyor. Hakemin durumu yeniden kontrol altına alması gerekiyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı.
Substitution for Belgium. Number nine, number eight.
Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Yani bana sor.
Coming on the field, number fourteen, Lukebakio.
Mbappe! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Number twenty-two, Doku.
Şut mu geliyor? İşte şut! Çok güzel bir gol. Son dakikalarda tribünlere şov yaptılar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
De Bruyne. Dean uzaklaştırma ve şut geliyor. Çabasının karşılığını aldı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Two added minutes has been indicated.
Ve top kaleciye gidiyor.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Lukebakio aşırtıyor. Aradan güzel bir pas geldi. Ve bitirdi. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi. De Bruyne hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Son düdük geldi.
Belçika iki Fransa bir maç sonucu.
En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Belçika bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Sağ olun.
Böyle önemli bir maç.